Saklanalım. Nereye saklandın? Söylemem. Masanın arkasında olabilir misin? Yo, sesime yönel. Yöneliyorum ama yoksun. Bir dakikan kaldı. Oradasın, sarı sandalyenin arkasında. Sayı saydık, saklandık, oynadık. Ne yesek? Yedi saat oldu, yemek yemedim. Ne yesek? Ne yesek? Salata mı yesek? Olabilir. Ama marulları sirkeyle yıkadın mı? Ya da tost mu yesek? Neli tost yesek? Yok yok, tost yemeyelim. Ne yiyelim? Süt ile simit yiyelim.